Merhaba prensesim, merhaba her şeyim, nasılsın, iyi misin? Doldu bak gözlerim, inanır mısın bana? Seni çok özledim, geriye dön diyemem. Kim bilir neredesin, gökyüzü şahit bana. Yağan o yağmurlar, her bir damlada inan. Döküldü anılar, sende de oluyor mu? Her gece sancılar, bitmeyen bu işkence. Kalbimi yaralar, çıldırmamak elde mi? Daha dün benimdi ışıldayan gözleri, sıcacık elleri, birdenbire bir anda üşürdü bedeni, sarardım kollarıma. Tamam geçti derdi, ufacık olan kalpte büyük bir yerdesin, yerini bilemedin, ansızın terk ettin, olmamalıydı böyle, yeminler etmiştin, terk edildim ben oysa, yerin dibindesin, şair oldum sayende, yazmadan duramam senin güzel adını, anmadan yatamam, şarkılar dile geldi, yine konuşamam, eğer ki konuşursam daha da susamam. Otur da bu besteyi bir kere dinlesen, kafanı koy yastığa, ne kaldı maziden, hiçbir şüphen olmasın benim hasretimden. Unut onu dediler, vazgeçmiş o senden. Hadi gel beni sustur, biraz sakinleştir, sana olan öfkemi gel birazcık dindir. Yokluğun çok ağır be, kendini hissettir. Büyük bir savaş inan, gittim ve kaybettim. Yine geldik sonuna, bitiverdi beste, satırlar yetmez inan benim hasretime. Unutmadan söyleyeyim, kalmasın içimde. Gülmek çok yakışıyor, her zaman gülümse.